Herkese merhaba. Hadi gelin binlerce yıl öncesine Anadolu'ya gidelim. Kendimizi kozmik bir felaketin tam ortasında bulacağız. Antik bir kil tabletin anlattığı o inanılmaz hikayeyi, Düşen Ay efsanesini bugün birlikte mercek altına alıyoruz. Evet, her şey bu basit ama bir o kadar da sarsıcı soruyla başlıyor. Düşünsenize, Hititler için bu öyle boş bir soru falan değil. Bu evrenin temelini sarsan dehşet verici bir olasılık. Öyleyse hadi lafı uzatmadan dalalım konuya ve bu kozmik dramın detaylarına birlikte bakalım. Ve hikayemiz kelimenin tam anlamıyla bir kıyamet senaryosuyla başlıyor. Yani bildiğimiz, güvendiğimiz ne varsa o düzen bir anda yerle bir oluyor.
Aynen öyle, yanlış duymadınız. Bir düşünün o anı. Gökyüzü fırtına tanrısının öfkesiyle çalkalanıyor, şimşekler çakıyor ve tam bu kaosun ortasında o her gece gökyüzünde gördüğümüz ay tanrısı Kašku, ait olduğu yerden kopup yeryüzüne çakılıyor ve düştüğü yerde yapayalnız korkudan tir tir titriyor.
İyi de biz bu akıl almaz hikayeyi nereden biliyoruz? Yani bu öyle bir şairin hayal gücünden çıkmış bir masal falan değil. Hayır, tam aksine. Bütün hikaye somut, arkeolojik bir kanıta, tek bir nesneye dayanıyor.
Evet, tüm bu kozmik dram, binlerce yıl boyunca toprağın altında sabırla beklemiş tek bir kil tablet sayesinde bize ulaşıyor. Düşünsenize, o küçücük tablet Hititlerin evrene nasıl baktığına dair paha biçilmez bir pencere aralıyor bize.
Şimdi işin ilginç kısmına geliyoruz. Tabletin kendisi. Çünkü bu tablet çift dilli. Evet, bir yüzünde mitin orijinal dili, yani daha da eski bir Anadolu dili olan Hattice yazıyor, diğer yüzünde ise Hititçe çevirisi var. Bu bize neyi düşündürüyor? Muhtemelen bu tablet yeni nesil katipleri eğitmek için kullanılan bir tür ders materyaliydi.
İşte ekranda gördüğünüz o anlaşılmaz gibi duran yazılar var ya, onlar o tabletin Hattice metninden bir bölüm. Bu sesler, bu kelimeler bugün bize tamamen yabancı geliyor, doğru. Ama bir zamanlar bunlar kozmik bir krizi anlatan, korkuyla ve saygıyla okunan kutsal sözlerdi. O anın ağırlığını bir hissetmeye çalışın.
Peki, gelin şimdi hikayenin biraz daha derinine inelim. Yani tamam, bir tanrı düşmüş ama bu neden Hititler için bu kadar büyük, bu kadar korkunç bir felaket anlamına geliyordu?
Çünkü Hititlerin dünya görüşünde her şeyin bir yeri, bir düzeni vardı. Kutsal bir denge yani. Bir tanrının ait olduğu yeri terk etmesi öyle basit, talihsiz bir kaza değildi. Hayır, bu tüm evrensel dengenin çöküşünün, yani topyekün bir felaketin ilk adımı demekti.
İşte Hitit evreninin temelindeki o ikilik tam olarak bu. Bir yanda kozmos var, yani her şeyin olması gerektiği gibi işlediği, tanrısal bir düzen, kutsal bir alan. Diğer yanda ise kaos, yani düzenin bozulduğu, kirlenmiş, tehlikeli, dünyevi alan. Ay tanrısının düşüşü ne demek biliyor musunuz? Kozmos'tan kutsal bir parçanın kopup kaosun tam ortasına düşmesi demek.
Ve metinlere göre Ay Tanrısı nereye düşüyor biliyor musunuz? Bir pazar yerine. Yani ticaretin, tozun, toprağın, kısacası sıradan ve dünyevi olan her şeyin merkezine. Kutsal bir varlığın bu kadar sıradan bir alanla temas etmesi bir nevi kirlenme olarak görülüyordu ve bu kirlenme tüm kozmik düzeni tehdit eden bir virüs gibiydi, yayılabilirdi.
Peki bu çöken düzeni yeniden kurmak için kim devreye giriyor? Tabii ki Panteon'un diğer üyeleri. Ama burada bir panik havası yok, tam tersine. Sanki bir kriz yönetimi protokolü başlıyor.
Krizi ilk fark eden kişi, düzenin baş koruyucusu, öfkeli fırtına tanrısı Tarhunt. Ve hemen harekete geçiyor, sorunu çözmek için iki uzman görevlendiriyor. Biri düşen tanrıyı teselli etsin, sakinleştirsin diye şefkatli çoban tanrı Hapantalli, diğeri ve belki de en önemlisi bu tür kirlenmeleri ortadan kaldırmanın tek uzmanı olan arınma ritüelleri tanrıçası Kataozivuri.
Bakın, bu bir savaş planı değil. Bu resmen Hititlerin kriz anlarında uyguladığı bir protokol. 3 basit adımdan oluşuyor. 1. Travma geçiren ay tanrısını bul. 2. Üzerine bulaşan o dünyevi kirden onu sihirli ritüellerle tamamen arındır. Ve 3, ki bu en önemlisi, onu zorla değil, güzellikle ait olduğu yere dönmesi için ikna et. İşte bu nokta gerçekten çok önemli. Hititler kaosu kaba kuvvetle, savaşla yenmeye falan çalışmıyor. Onlara göre düzen ezerek değil, iyileştirerek geri gelirdi. Yani bu mit aslında sadece bir hikaye değil, bir nevi kriz yönetimi el kitabı gibi. Kutsal olanla dünyevi olan arasındaki o hassas çizgiyi kılıçla değil, doğru ritüellerle, yatıştırmayla, hatta diplomasiyle yeniden çizmek gerektiğini anlatıyor.
Yani toparlayacak olursak bu hikaye bize sadece fantastik bir olay anlatmıyor aslında. Çok daha fazlası var. Hititlerin evrene, toplumsal düzene dair ne kadar derin inançları olduğunu gözler önüne seriyor.
Düşen Ay efsanesi aslında ne kadar kırılgan bir denge üzerine kurulu bir evren anlatısı. Her parçanın tıkır tıkır yerinde olması gereken bir sistem. Ve o parçalardan bir yerinden oynarsa işte o zaman tüm sistem çökme tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor. Ve bize diyor ki bunu tamir etmenin yolu öfke ya da şiddet değil, dikkatle tasarlanmış doğru prosedürler ve ritüellerdir.
Binlerce yıllık bir tabletten bize kadar ulaşan bu hikaye belki de en çok şunu sorgulatıyor bize. Evrenin dengesi sandığımız kadar sağlam mı gerçekten? O gümüş kürenin her gece gökyüzünde belirmesi Hititlere göre hiç de garanti bir şey değildi. Belki de evrenin o hassas dengesi sandığımızdan çok daha fazla bizim ona gösterdiğimiz özen ve dikkate bağlıdır. Ne dersiniz?